Nereden çıkacağız?
Yüreğimiz yanıyor. Acımızı tarif etmek imkansız. Maalesef vefat eden canımız yetmiş altı.
Tatilciler huzurlu uykularından kabusa uyandı. Bazıları ise uyanamadan alevlere kapıldı. Ölü ve yaralı sayıları arttıkça arttı. İhmali olduğu düşünülen şüpheliler gözaltına alındı. Bolu Kartalkaya'da bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında inşa edilen otelden gece saatlerinde alevler yükselmişti. Yangın otelin betonarme ancak ahşap kaplamalı olması nedeniyle kısa süre içerisinde büyümüş, tüm binayı sarmıştı. Geceyi aydınlatan alevleri görenler itfaiye ve ambulansa haber verdi. Ancak yardımı bekleyemeyip pencereden feryat edenler ve kendi imkanlarıyla aşağıya atlayanlar, inmeye çalışanlar oldu.
Ama itfaiye gelirse öldükten sonra itfaiye geliyor. Şu kadar var.
Yangın söndürülüp soğutma çalışmaları tamamlandıktan sonra kullanılamaz hale gelen otelde tespitler yapıldı. Ölü ve yaralı sayıları her geçen dakika arttı. Üzücü haberi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya paylaştı.
Yüreğimiz yanıyor. Acımızı tarif etmek imkansız. Maalesef vefat eden canımız yetmiş altı.
Yerlikaya, alevlerin yükselmesinde payı olduğu düşünülen şüphelilerin gözaltına alındığını açıkladı. Adaletin gereğini yapacağını belirten Bakan Yerlikaya, on gün içerisinde konunun açıklığa kavuşacağını söyledi.
Olay nedeniyle dokuz şahıs gözaltına başsavcılıkta alınmıştır. Bize bu acıyı yaşatan kim veya kimlerse, kimler sorumluysa bilin ki Türk milleti adına karar veren adaletten hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde kaçamayacaklar. Ben size şunu söyleyeyim, fazla değil, en az on gün içerisinde biz bu işi bitiririz. En az. Yani on, on, en fazla on gün diyorum, düzeltiyorum.
Gün ağardığındaysa otelde son kez arama çalışması başladı. Öte yandan yangını yaşayan ve sağ kurtulan çalışan ve misafirlerin ihmal iddiaları ses getirdi. O anları yaşayanlar otelde tahliyeyi sağlayacak yangın merdiveni olmadığını iddia etti.
Merdiveni yoktu yani. Yani merdiveni yoktu.
Otel yetersiz bir otel. Adam akıllı bir yangın merdiveni yok.
Katlarda yangın tüpleri yok.
İhmal iddiaları sadece merdivenle sınırlı kalmadı. Uykularında yangına yakalanan tatilcileri uyaracak olan alarmlarında çalışmadığını öne sürdüler.
İşte eşim kokuyu aldı. Biz görece erken e, indik. Yani görece erken diyorum. Alarm çalmadığı için.
Ahşap bir bina, ahşap bir binada yangın alarmı dahi yok. Yangın alarmı olsa yani bu kadar insan vefat etmezdi. Çoğu çalışmadı, var ama çalışmıyor.
Yangın alarmları çalışmıyor.
Yangın nedeniyle bir günlük milli yas ilan edildi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de bir günlük yas ilan edildiğini açıkladı.